Yapma ya.
Yapamıyorsun. Netlik ayarı yapamıyorsun onda ya. Bize kakaladılar onu var ya.
Vay canına. <clears throat>
Bize kumandalı hani netlik ayarı yapılabilir diye bakma. Siparişi verdik geldik. O yüzden ondan sonra dedim ya bir daha şeyden almam internetten diye.
Anladım.
O sözde elinde kumandası onun netliğini falan ayarlıyorsun. Şey yapıyorsun. Bir geldi. Ağacın ince tasalanlar.
Mantar.
Hani bakayım.
İşte burada bak.
İki tane bakayım mantara. Şey mantar.
Zehirli değil mi?
Evet. Bu şey bak. Çok yumuşaktır bu. Görüyor musun? Bak.
Kurşundan anons var dayı.
Bu iki tane parlama geziyor.
<laughs> Araziye çıktılar. Saat yedi. Aman. Evlilik sezonu açıldı yani.
Yeterli değil.
Aynen. Vallahi güzel dağ tepe çıktık ya bugün. <laughs> Evet. Burası burası.
Burası da kayalardan inme diye. Şuradan düzden insene gel şuradan ya.
En düz yer burası.
Lan çalıya çırpıya giriyor.
Ha.
Çalıya çırpıya gittin girdim.
Galiba biraz öyle oldu.
Bari öbür sağ tarafına git, sağ tarafına. Ya da buradan gel, şuradan.
Evet, ben yanlış yanlış bir tercih yapmışım, evet.
Hani biraz dikkatli baksana orada çalı çırpıyı görünüyor.
Bu ara tren de seyrekleşti. Ben öyle gördüm.
Gece çok geçiyor gece.
Ha.
Gece felaket.
Evet.
Uhu.
Ha. Ha. Vay be. Ha. Aa.
İkimizi nereye bıraktın? Yok.
Şimdi buradan şu toprağa inecek bir yol bulmamız lazım.
Bak burada bile ateş, burada bile ateş yakmışlar ya. Ben bu insanoğlu nasıl bir yere atıyor?
Derenin su, su sesi geliyor.
İyi misin?
Yani bir şey yok ya.
Hah. Hah. Uh. Keşke temiz olsaydı. Toprak ve gübre kokusu. Düzgün bir yer bulup dinlenek, dinlenek diyeceğim ama öf be aman. Nefret ediyorum şu küçücük küçücük sineklerden. Sağımda solumda uçsa sorun yok.
Ya burası doğa kardeşim.
Heh.
Burada her şey olur ya.
Namussuzlar gözümüze girme planları içindeler.
Böcük böcük.
Göze girmeye çalışıyorlar.
Adamların sen mekanına geliyorsun.
Heh.
Mekanın sahibi geldi diyorsun.
<laughs>
Adamların mekanı burası ya. Bak. Dolanıyorlar.
Yani. Hadi ya. Yine bir tarlaya mı geldik biz? İşte demin o tepenin üstündeydik. O tepeye çıkmak için ta oradan yürüyerek gittik. Başka türlü çıkmak mümkün değil. Sigaranı cebine koysana ya.
Hocam. Ya şey ya. Çok dal.
O dikenden çok su çıkmaz ama.
Burayı yiyeceğiz zaten.
Yani çok su çıkmaz manasında söylüyorum da.
Çıkmayacak da yapacak bir şey yok. Baksana zaten şey yapmış. Çok da büyük değil.
Ama yine de bayağı bir e, ıslak olur. Gene sulu olur yani o. <clears throat>
Bunun şeyini bulacağım.
Hı?
İrisini bulacağım bunun, irisini.
Kalın diyorsun.
Tabii.
O da iş görür ya.
Görecek zaten. Yiyeceğiz şimdi bakalım.
Ha.
Böyle saman gibidir gerçi. Melemezsen iyi.
Yo, yenir bu.
Ter gözümün içine girdi ya. Gözümü yakıyor.
Bu kadar mı terliyorsun ya?
Haliyle biraz kilo var ya.
Bir ter var mı? Bak bakayım bir ter.
Yani kaç kilosun?
altmış iki.
Ya ben nereden bakarsan bak bir seksen beş varım. Şimdi buradan geçiş bakacağım. Ha, sizi gidi sizi. Tamam, sakin beyler. Sorun yok. Ya buradan karşıya gideceğiz ya da rayların üzerinden devam edeceğiz. Deminki diken inceydi. Ondan doğru düzgün su çıkmadı. Kalınını bulduk şimdi. Su ihtiyacımızı ondan göreceğiz. Evet, oradan çıkmak, yani gitmek pek iyi değildi. Buradan gitmek daha iyi. Belki de en başta buradan gitmeliydik. İşte bu tepeye nereden? Şuradan çıktık işte. Ha, ileriden ileriden. İleriden çıktık, öyle gittik. Tepe bayağı büyük. Su da ileride. Şu spor salonunun diğer tarafında. Şundan bir tane daha bulalım da.
Ne yapacaksın?
<laughs> Doğrayıp yiyelim.
Boşuna mı gitti?
Tadı güzel ya, gayet güzel. Burası terk edilmiş ha.
Aha.
Ne oldu? Oo. Hadi dayı hadi.
Bak bakayım tepesinde ne var? Şimdi böceklere böceklere bakacaksın. Şekerim.
Ne?
Böceklere bak diyorum. Böceklerin güzelliğine bakar mısın? Bak renge bak.
Bir dakika.
Bak şunun rengine bak. Bak.
Ne böceği bu?
Allah tam olarak familyası bunlar şeyi vardı.
Hı.
Ne diyorlar bunlara? Şu buna şey böceği. Mayıs böceği diyorlar buna.
Ha, bok böceği.
Yani. Ama renkleri bak, renklere bakar mısın? Bak şuraya güneşe çıksın. Ya ta gözüme girdi bir tane. Bak renge bakar mısın? Bak.
Rengini mengini bilmem de dayı. Bundan acayip şey alırız.
Malzeme mi şunlar?
Ha.
Yani diyor ki dayı kesme yiyeyim mi diyor.
Ee, ama kesmen çok zor bunu.
Ama baksana şunlar da o orası doluymuş lan. Anam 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 aşağısı var ya komple.
Evet. Başka yerden bakalım. Suya da yakınız artık ya. O böcekler falan şimdi sana sorun yaratabilir.
Yok sorun yaratmaz da. Mekanlarını almayalım ellerinden.
Onlar başka mekanda bulurlar kendilerine.
Ay kesin şuradan alırım ben abi.
Kalın dikenler.
Çok kötü olmuş ya.
Yapma ya.
on iki gibi değil hiç. Bakalım dipten aldığımız için mi öyle acaba?
Belki de dipten aldın içindir belki de.
Sertleşmiş. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Artık şey özelliği
Maalesef. Yazık oldu.
görüyor musun?
İyi.
Özelliği gitmiş.
Şanssızlık.
Güzel de tikenleri var bak, görüyor musun?
Hmm.
Bak.
Bu zımbırtı ne işe yarıyor acaba ya?
O hızı bence şey mesafeleri hani nerede duracağı kadar geliyor bence.
Hmm. Galiba. Bunun ne olduğunu öğrenmenin bir tek yolu var dayı.